Evet, bugünkü genç hastamıza İrem Hanım'a gençlik aşısı yapacağız. Gençlik aşısı kime yapılır, niye yapılır, ne zaman yapılır bunlarla alakalı bilgi vereceğim. Aslında çok yaş sınırımız yok. Çünkü yüzümüz, cildimiz bizim sürekli yaşlanıyor. Kullandığımız makyaj malzemelerinden, güneşten, sudan, e, hava kirliliğinden, yediğimiz, içtiğimiz gıdalardan. Bütün her şey e, bizim yaşlanmamıza sebep olur. Ama en önemlisi yaş almamız, yaşlanmamıza sebep olur. Dolayısıyla e, genç yaşlarda da biz gençlik aşısını yapabiliyoruz. Amaç şu: cildimizin altındaki kolajen sentezini, elastin sentezini ve e, hyaluronik asit miktarının artışını sağlamak. Bunun için de mezoterapi dediğimiz içerisinde vitaminlerin, minerallerin, peptitlerin bulunduğu hazır karışımlar vardır. Bazılarının içerisinde hyaluronik asitler vardır serbest. Bunların bulunduğu karışımlardır. Farklı isimler var. Gençlik aşısı var, Paris aşısı var, e, Kiara var, e, kristal var, porselen aşısı, bir sürü isim altında farklı firmaların var. E, ama içerik hemen hemen birbirine çok yakındır. Vitaminler, mineraller, peptitler ve hyaluronik asitler aslında. Şimdi bunun uygulamasını yapacağız. E, daha çok biz alın bölgesi değil ama göz hizasının altındaki bütün yüz hattında bu işlemi gerçekleştireceğiz. Şimdi başımızı çok az sola doğru çevireceğiz. Diğer tarafa doğru alalım. Ve başlıyoruz. İğneli bir işlem, dolayısıyla bir miktar acı olacaktır. Bir miktar yanma olacaktır ama çok çok fazla da ağır acı olmasını beklemiyoruz. Bazı noktalar bir, bir tık daha hassastırlar.
Şu an iyi hocam. Sıkıntı yok.
Yüzün daha yüzeysel kısmındayız. Çünkü bizim işimize yarayacak olan hücreler cildin içerisinde. Cildin çok altına girmeye gerek yok. Küçük küçük kabartılar. Bunlar akşama kadar geçecektir. Daha uzun kalan hastalarda ertesi gün sabahı bulur ama çok çok uzun kalmayacaklar. Gayet güzel gidiyoruz. Şimdi bu yüzün içine verdiğimiz, cildin içine verdiğimiz ürünler orada kendi hücrelerimizin çalışmasını başlatıyorlar. Cildin daha canlı, daha parlak, daha kaliteli hale gelmesini sağlıyor. Yine sentezlenen elastinlerle beraber cildimiz daha gergin hale geliyorlar.
Hiç hissetmiyorum şu an hocam.
Dudak çevresi belki bir tık daha hassas olabilir. Bir tık daha canımız acıyabilir.
Hmm.
Evet.
Ama genel olarak gayet güzel gidiyoruz.
Hmm.
Acısız bir işlem değil arkadaşlar. Muhakkak acıyor biraz. Ama çok korktuğumuz kadar da dayanılmayacak bir acı değil. Ve sadece işlem yaparken bunu hissediyorsun. Sonrasında çok çabuk geçiyor. Yine hassas birkaç yerdeyiz. Buralar canı yine biraz acıtabilir. Süper. Gayet güzel. Evet. Az kaldı. Devam ediyorum.
Çevireyim mi?
Yok, normal duruyoruz.
Hmm.
Evet, hassas bir yere yakaladık yine.
Evet.
Güzel. Ve sağ tarafı bitiriyorum. Süper. Şimdi sol tarafa geçeceğiz. Başımızı çok az sağa doğru çeviriyoruz. Güzel. Evet, gayet iyi gidiyoruz.
Hı hı.
Şimdi daha hassas yerlere doğru gelmeye başlayacağız. Evet, nasılsın? Ağlamak yok. Güzel.
İyiyim hocam. <laughs> Çok iyi.
Ağlamıyor hastamız. Ağlamak yok.
Dayanabiliyorum yani. Sıkıntı yok. Sadece şu dudak çevresi biraz.
Aynen, dudak çevresi, burun kenarları bir tık daha hassas. Ama diğer yerler daha rahattır.
Şu an nasıl gözüktüğünü çok merak ediyorum.
Gayet güzel gözüküyorsun. Süper. Aynaya bakmazsan sıkıntı yok.
<laughs> Ya o kadar.
Peki. Çok az birkaç yer kaldı. Devam ediyorum.
Güzel, harika. Geçmiş olsun. Hepsi bu kadar.
Teşekkür ediyorum hocam. Elinize sağlık.
Şimdi dört saat yıkamıyoruz. Ee, su değmiyor. Makyaj yapmak yok dört saatine.
Dört saat.
Hamam, sauna, buhar, banyo istemiyoruz. Eline dokunmuyorsun. Onun dışında sorun olmaz.
Hı hı.
Bakalım, geçmiş olsun.
Tamam hocam. Çok kanadı mı peki şu anda?
Yani şu an artık kanama olmayacak.
Hı hı.
Morluk olmasını da beklemiyorum. Evet, küçük küçük kabartılar var ama onlar birazdan geçecekler.
Hı hı.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum hocam. Elinize sağlık.